Merhaba dostlar. Mübarek zilhicce ayında günahların affı için okunacak çok önemli bir dua var. Hazır mıyız? Çok büyük bir dua ile geldim bugün karşınıza. Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Evvela onu söyleyeyim. Rabbimin selamıyla başlayayım. Zilhicce ayında kurban var, hac var, arefe. Arefe günü diyor hadisi şerif. Allah-u Teala'nın arefe günü affettiği kadar, cehennemden azat ettiği kadar başka hiçbir gün yok. Arefe gününde affettiği kadar kulunu başka hiçbir gün affetmemiş Allah Teala. En çok cehennemden azat ettiği gün Arefe günü. İnşallah Zilhicce ayında uyanık olalım. Bütün günahları inşallah sildirelim, affedelim, affettirelim kendimizi. Tevbe edelim Allah'a. Günah hepimizin günahı var. Allah bizi affetsin. Allah bize merhamet etsin. Allah bize mağfiret etsin. Günah, evet günah önemli. İşlememek lazım. Ama işledin, günaha düştün. Ne olacak? Ümitsiz mi olacağız? La ye'esu min ravhillah illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden sadece kafirler diyor ümidini keser. Biz kesemeyiz. Evet günaha düştün oldu, keşke yapmasaydın ama yaptın. E şimdi ne olacak? Pişman oldum ya Rabbi diyeceksin. Ama ciğer püryan, ciğerden gelecek o pişmanlığı hissettireceksin, anladın mı? Öyle bir söz vereceksin ki, öyle bir tevbe edeceksin ki bir daha o günahın yüzüne dönüp bakmayacaksın bile. Böyle bir tevbe lazım bize hocam. Allah bunu nasip eylesin inşallah. Tevbe duasına geçmeden önce sizden bir ricam var can dostlarım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Olur mu? Tevbe istiğfar çok önemli. Bir günaha tevbe eden o günahı etaibu mine zembi kemellâ zembele. Bir günaha tevbe eden o günahı işlememiş gibi olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tevbe kalbinden çıkarken ilk söz aciziyetin itirafı olmalı. İçimizde bulunan o sefil benlikten eğer bir zerre kaldıysa duayla tevbe amacına varamadı demektir o. Tevbede istenmekte olan ilahi rahmet ve berekettir. Peki günahların affı için nasıl tevbe edeceğiz? Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah. El-Azim, El-Kerim, Ellezî lâ ilahe illâ hu, El-Hayyel Kayyum.
Ve etubu ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. وَاسْأَلُهُ التَّوْبَةَ وَالْمَغْفِرَةَ وَالْهِدَايَةَ لَنَا إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Estağfirullah, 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 Estağfirullah. Yüz tane her gün estağfurullahınız olsun. Efendimiz diyor. Ebu Hureyre diyor ki ben estağfirullah el azim ve etubu ileyh sözünü Resulullah'tan daha çok söyleyeni hiç görmedim. Her gün yüz defa okurmuş aleyhissalatü vesselam. Ve daha enteresan olan şey ne biliyor musunuz? Allah Teala onun bütün günahlarını affet. Günah yok ki zaten Resulullah'ın. Peygamberler günah işlemekten uzaktır. Günahsızdırlar onlar. Allah onları korur. Allah onları muhafaza eder. E o zaman sen de mübarek oku da. Sen de şu dualarla meşgul ol da. He? Bir tevbe duası yapalım beraber. Buyurun amin. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ya Rabbi, Ya Rabbi akıl baliğ olduğumdan bu ana gelinceye kadar elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan, sair azalarımdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün hatalarıma karşı tevbe ettim ya Rabbi. Pişman oldum ya Rabbi. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne türlü hal benden vaki olduysa ben cümlesine tevbe ettim ya Rabbi. Pişmanlık duydum ya Rabbi. Sen beni affet ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ya Rabbi ben nefsime uyup şeytana tabi olup da aynı günahları bir daha bana tekrar etmeme imkan verme ya Rabbi. Bir daha aynı iman ve ikrar ile Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi ikrar ediyorum. Peygamberlerin evveli Adem Safiyullah.
Ahiri, ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Ve bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler geldi geçtiyse ben bunların cümlesine inandım, iman ettim. Hepsi haktır, gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş bütün ilahi kitaplara, içindeki emirlere şeksiz, şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum ya Rabbi. Yine iman ve ikrar ediyorum ki en son kitap Kur'an'dır. En son peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dır. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tevbe duası böyle yapılır. Bunu da belki her gün unutursun ama ara sıra yapmak lazım. Bak bir hadis-i şerif söyleyeyim. Hitamuhu misk olsun inşallah. Son bir müjde olsun. Efendimiz ne buyurdu biliyor musunuz? Her namazdan sonra, her namazdan sonra üç tane Estağfirullah, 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 el azim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyume ve etubu ileyh diyenin günahları affolur. Sahih bir hadisi şeriftir kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bize günahları kötü göstersin. Allah Celle Celaluhu bizleri günahtan, günaha düşmekten muhafaza buyursun. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun kardeşlerim. Allah bizi rızası yolundan ayırmasın. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Olur mu? Like'lamayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. Kanalım bir an önce büyüsün. Daha çok insanlara bu sohbetleri ulaştıralım. Derdim gayem bu kardeşlerim inşallah. Hakkınızı bana helal edin. Vaktinizi aldım. İnşallah ben size çok duacıyım. Sizlerden de ben çok dua bekliyorum. Dualar çünkü karşılıklı olunca çok tatlı ve çok güzel. Kendinize çok iyi bakın can dostlarım. Allah yar yardımcınız olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.